Ben Atatürk'e sahip çıktım, çıkıyorum. Neden? Atatürk'ü de bize öyle bir yanlış tanıttılar ama ruzu mahşerde bunun hesabını verecekler. Ya yıkılan bir imparatorluk gidiyor, bir ölüsü rahmetli çıkıyor, vatana, millete, devlete sahip çıkıyor. Devlet kuruyor. Allah Allah. Biz vay bu İngiliz ajanı, ulan vay bu dinsiz, vay içki masasında bunu kurdu. Şimdi tabii insan hakikaten iki dil bir sihirdir derler. İstesen de inanıyorsun, istemesen de. Onun anası var ya, Allah Allah. Arkadaşlar bu ifade beni çok etkiledi. Ben 5 vakit namazını, ibadetini yapan müttaki bir ailenin evladıyım. Giderdim evime, tabii gençlik yıllarından bahsediyorum. Açardım tarih kitaplarını, Zübeyde anamızın resminin olduğu kitap bakıyorum şimdi. Allah Allah, ya bu benim anama benziyor. Yani bu dedikleri bir kadın değil bu. Öyle bir kadın olsa bu yüz bunda bulunmaz. Bir gün bunu düşünürken Allahu Ekber dedim, namaza durdum. İnanır mısınız, namazda da hatırımdan çık, o kadar koydu bana, etkiledi beni. Bir anda Rabbim kalbimden bu fitneyi sildi. Yani sanki kulum yahu bu kadının çocuğu Osmanlı paşası. Osmanlı paşasının anası fahişe olabilir mi? Hain! Arkadaşlar, biz Müslümanız. Bir insanın namusuna, şerefine, haysiyetine, izzetine, iffetine hiç kimse dil uzatamaz. Bunu yapan haindir. İslam'la alakası yoktur. Bitmiştir.